Sen bu şiiri okurken ben çoktan bu şehirden gitmiş olacağım. Artık ne özlemlerimi duyacaksın bıçak yarası, ne de telefonların çalacak gece yarısı. Ve bu zavallı yüreğim olmayacak artık kaprislerinin hedef tahtası. Seni sana, beni bir akıl hastanesine bırakıp gideceğim bu şehirden. Nasılsa kavuşamadım sana, nasılsa dudaklarının kıyısına varamadım. Nedense bütün çıkmaz sokaklar adresim oldu. Ve nedense bütün kırmızı ışıkları üzerime yaktın. Ne yaptımsa bir türlü sana yaranamadım. Artık adressiz, ışıksız ve öylesine ıssızım. Dünlerin kadar eskiyim, verdiğin acılar kadar paslıyım. İşte çıkıp gidiyorum hayatından. Nasılsa fark etmez senin için. Belki çok şanslı, belki de en yaşlıyım. Artık pusula hasreti, saatim yalnızlığı ve takvimler sensizliği gösteriyor bana. Neylersin? Yolcu yolunda gerek. Belki bundan sonra, belki senden sonra adam olur bu asi yürek. Ve dersini alır da bu sevdadan bir daha boyundan büyük denizlere aşılmaz artık. Yarın bu saatlerde ben yollarda olacağım. Sen kim bilir kaçıncı uykunda, masal mavisi bir rüyada ve elbette o korsan yüreğin yine pusuda. Oysa ilk defa sesimi duymayacaksın. Sitemlerin sahipsiz, soruların cevapsız kalacak. Belki ilk defa içini kemirecek yokluğum. Tanımadığın bir koku içini saracak. Ve ilk defa kendinle hesaplaşacaksın. Ne oldu, ne oluyor, ne olacak? Sonra bir gözün kör, bir kulağın sağır, bir ayağın kırık, bir kolun kesik, düşeceksin yollara. Yani baştan başa yarım, yani baştan başa eksik. Bütün duvarlar üstüne yıkılacak. Belki ilk defa unutuldum diyerek için sızlayacak. Ve sen bu şiiri okurken ayrılığımız çoktan başlamış olacak. Belki de son tesellin sana yazdığım bu son şiir olacak. Ve kim bilir, unutulmuş bir gecenin tam ortasında, başucundaki bir radyoda uykusuz bir şair yüreğini çınlatacak. Ve bir daha fısıldayacak kulaklarına sana adanmış bu satırları.
Bütün şehirler uyur, İstanbul uyumaz. Ve bir gün bütün sevenler unutur seni. Ama bu şair yürek asla unutmaz.